Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte körebe oynayacağız.
Evet.
Taş kağıt makas yapalım mı? Tamam. Gözüm kapalı da oynayabilirim. Görmüyorum ki zaten.
Bu kaç? Bu kaç?
Bir. Zor gibi oldu. <laughs> Ben de. Ay, yanlışlıkla açtım. Tuttum. Tuttum. Gel bağlayayım.
Ben bağlarım, ben bağlarım. Ben bağlarım dedim.
Bağla. Bu kaç?
1.
Hayır. Bu kaç?
2. Kaç?
Bu kaç?
3. Baba sen bağla.
Ver ben bağlayayım.
Dur olmadı görüyor. Dur dur. Dur bir. Gözüm. Heh. Ben tutuyorum. Ah. Şu kaç? 3. Bilmiyorum. Ne yaptın?
Tamam.
Çok sıkı değil ki bu. Çok sıkı değil Yaren.
Hadi bul.
Ya Yaren sıkı değil ki, düşüyor.
Ellediğin için düşüyordur.
Ama çok boldu. Ay. Of. Hı. Bağlayamıyoruz ya. Hı. Tamam. Kaç diye sor bir ya.
Bu kaç?
8.
Tamam. Dın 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 dın.
Ha. Neredeyim şu anda?
Bunun arkasında.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bu ne be?
Hayır baba istiyorsan.
Ama değmedi mi?
Dedi ama yakalayamadım.
<laughs>
Ay çok zor.
Oldu. Hadi bir daha.
Ay çok zor.
Şimdi ay.
Sıra bende. Gerek yok ona bence.
Ya hayır ya görürsün.
Yap. El hareketi yap.
Hayır.
Kaç? 0.
Olsun olsun yine.
Gerek yok. Gerek yok diyorum.
Olsun.
Tamam ver ben bağlayayım.
Ben bağlarım canım. Canım.
Yeter. Yetmez mi birer tur ya?
Yetmez. Böyle biraz eğleniyoruz ama işte.
Dondurma yiyerek daha çok eğleneceğiz ama. Gerek yok diyorum.
Gördün mü? Ya.
Gerek yok.
Olsun. Yarın kavga edersek video kapanacak. Tutar mısın? Şu saçlar.
Tamam tut.
Dur. Tuttum. Sen bırak bir. Saçlarının bana birazcık engel oluyor.
Tamam. Kaç? 0.
Tamam. Ses ya da don isteyebilirsin.
Don mu?
Don. 10, 9, 8. Ya ama bir dakika bir şey söyleyeceğim Yaren.